Teraziye baktığımızda
Şimdilik hiçbir burç zor geçirmiyor Mayıs ayını gibi görüyorum.
ama
Bir ikizler biraz sakin durması gerekiyor.
biraz yengeçin bazı kararsızlıkları var tabii.
Yengeç evet kararsızlık ve kırılganlıklar yaşayabilir ama oralarda da hani bunu öngörüp ona göre birazcık kendini hazırlarsa iyi gidiyoruz.
Evet. Çok hareketli bir ay esas. Çünkü ayın içinde dediğim gibi Venüs Boğa'da, Jüpiter Boğa'da, yani bir yandan da e, evet ayın başında bir miktar kriz var esasında. Yorucu, huzursuz edici bir tempo var demiştik.
Hmm. Evet.
E, teraziler açısından bakıldığında biraz e, ortak bir para konusu, belki bir yatırım, belki eşle alakalı bir takım beklentiler.
Terazi.
Yani daha çok kendi kendilerine çok fazla e, tek başlarına hareket etmeleri pek kolay değil ama orada onlara başkalarından gelebilecek bir konu, e, bir imkan, bir maddi destek belki des, e, destekleyici olabilir. Özellikle yirmi yirmi üçünden sonra ise e, yine e, terazilerin kendi e, entelektüel ya da eğitimle alakalı konularda bir kafa açılması, özellikle e, belki akademiyle ilgili olanlar hani bir, bir şey yazmak, kendilerini ortaya koymak ya da medya içinde çalışanlar, e, dolayısıyla daha fazla bir merak, öğrenme, yeni ve yabancı insanlardan gelen e, daha çok pozitif vurgular var yirmisinden sonra.
Ha. Üretkenlik olacak orada biraz yani.
Akrepler açısından da e, evet pek çok şey onları bir miktar İş ortamında biraz hizmet konusu, biraz uğraşı gerektiren konular olabilir ama akreplerin bu dönemde özellikle yine başkalarından, eşten, yakın arkadaşlardan gelebilecek destekler olabilir, bir takım teklifler olabilir. İlişkiler açısından oldukça hareketli fırsatların olduğu bir dönem. Fakat yirmi üçünden sonra orada biraz böyle gizli saklısı olan, başkalarına bağlı olan konularda onların kafalarını bir miktar çift durumlar yaratabilir.
Hmm.
Yaylara gelince, yayların da e, biraz ellerini sanki daha böyle e, toprağa bulamaları, biraz kirletmeleri daha iyi olacak. Bu dönem çünkü boğa yayların altıncı evindedir.
Ne anlamda?
altıncı ev uygulama evidir, iş evidir, çalışmakla alakalıdır, hizmetle alakalıdır. E, boğa da toprak aynı zamanda.
Hı hı.
E, dolayısıyla yay çok böyle biliyorsunuz hareket halinde, özgürlüğüne düşkün, daha çok düşünce bazında ilham alan fakat kendini böyle bir yere çok da...
Köklemeyen.
E, evet, şimdi boğada ise tam tersine bir, dolayısıyla bir miktar enerjili...
Boğa köklü müdür? Kök mü sever?
Boğa oturduğu yerde çok hareket etmez. Yani e, belki sabitin de en sabiti burçtur.
Ha. Ya.
Tabii. Yani sabit burçlar, çünkü toprak aynı zamanda. Çünkü mesela akrep suyun sabitidir, işte kova havanın sabitidir.
Hmm.
E, boğa ise toprağın sabiti ve toprak da en zaten hareketsizdir.
Hmm.
E, aralarında elementler açısından. E, bu bakımdan yükse-, yaylar açısından genelde iş ortamındaki bir konuya odaklanmak önemli. Bu yirmi üçünden sonra yalnız özellikle kariyerde ve evlilik gibi ilişkilerin de içinde olduğu alanlara bir takım bonuslar gelecek.
Hı hı.
Yani e, yaylar açısından özellikle bu önümüzde, yani bu Mayıs'la beraber e, işte tanınma, e, başarı, belki başarının bir ilk aşaması diyelim.
Ne gibi? Hmm. Başarı gibi bir şey.
Çünkü biraz daha görünür hale gelebilirler, daha çok teklif alabilirler.
Böyle siz böyle söyleyince sevgili Meltem Reyhan geldi kulağıma sesi.
Evet.
Ee, böyle hani tanınmak, bilinirliliğinin artması kısmında hep canım Meltemcim şöyle der: hayırla artsın, başarıyla artsın, bilgiyle artsın, pozitif artsın.
Hı, artma kesinlikle. Evet.
Çünkü senin isminin artması e, negatif anlamda da olabilir ya, hani oranın altını doğru doldurmak adına.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Herkese faydalı olsun bir yandan da.
Evet, hani faydasıyla, kıymetiyle, bilgisiyle, becerisiyle ve pozitif anlamda bilinirlilik ve başarılığı niyet etmek.
Evet, evet, evet. Tabii. Kesinlikle. Evet, evet.
Mesela yayda öyle bir tedirginlik uyandıracak bir şey var mı? Eğer varsa onu da söyleyelim.
Şimdi yay, yükselen yay esasında iki bin yirmi üçten bu yana esasında biraz böyle diplerden dönüyor.
Hmm.
Özellikle bir takım aile, evi ilgilendiren konular, evde belki sorumluluklar artmış olabilir. İş hayatında bir, bir şeyleri yeniden temellendirmek çabası var. Dolayısıyla esasında kariyer anlamında yayların bir miktar böyle iki bin yirmi üçte başlayan bir ağırlığı var, bir yavaşlaması var. Ama şimdi bu işte Mayıs'ta, yirmi altı Mayıs'tan sonra Jüpiter'in ikizlere gelmesi onlara böyle bir rüzgar getirecek yukarı doğru, onları biraz daha fazla kaldıracak esasında.
Hmm. Güzel. Güzel.
Oğlaklar açısından da bu dönemde e, bence şanslarını pek çok konuda deneyebilirler. Ama burada biraz hayatta e, keyif almaya onların da çok fazla zaten ihtiyacı, herkesin olduğu gibi onların. Çünkü oğlan genelde böyle her zaman biraz konservatif, sorumlulukların öne çıktığı.
Yani risk almadan da keyifli şeyler yapılabilir.
Eh,
Ben hep risk görüyorum böyle şeyleri. Yani milli piyango bileti alırsın da.
biraz onların şimdi bu aşk evinde, yaratıcılık evinde güzel bir hareketlilik var. Dolayısıyla bu en azından yirmi üç Mayıs'a kadar mesela çocuk sahibi olmak, yine mutluluklar, oyun, daha çok böyle ödüller falan gelecek, daha olumlu.
Hmm.
Ama yirmi üçünden sonra biraz böyle iş, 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 iş artışı var. Orada belki yeni bir işe de girebilirler.
Anladım.
Belki o işin getirebileceği hareketlilik de olabilir bu. Ama yirmi üçüne kadar biraz daha iyi değerlendirmeleri faydalı esasında. Ee, sakalar için ya da <laughs> kovalar için insanlar bana her zaman soruyorlar.
Saka. Bunu bir tekrar söyleyelim mi ne olursunuz?
Hı?
Evet, yani şimdi merak ediyor olabilir Kova burcunda bizi izleyen, dinleyenlerimiz.
Evet, evet. Yani ben, evet.
Neden saka diyorsunuz Kova'ya? Onu tekrar hatırlatalım.
Şimdi bu bayağı bir zaman oldu esasında.
Evet.
iki bin on beşlerden bu yana neredeyse e, bilmiyorum on yıl geçti. E, ben tabii esasında tarihle de ilgilendiğim için Yani bu burçların sembolleri ve isimlerini de e, araştırdığımdan dolayı mesela mesela yayda da aynı şey var ya da e, Başak Burcu'nda da var.
Koç'ta var mı mesela?
Koç'ta yok. Koç'un net zaten ama mesela Kova'da da esasında bir elinde amfora tutan bir genç bir erkek figür vardır.
Evet.
Ve e, Başak'ta da bir bakire vardır. Elinde başak taneleri vardır.
Hı hı.
E, yayda da bir okçu vardır.
Evet.
Dolayısıyla bu e, figürler, insan figürleri silinmiş kültürel nedenlerden dolayı.
Ellerinde tuttukları kaldı bir tek yani.
Evet, yani belki kadını çizmek istememiş, erkeği çizmek istememiş, bir takım orada şey nesneler kalmış.
Anladım.
Yani genç çocuğu göndermiş, <laughs> elindeki amfora kalmış, ona da kova demişler. Ya da Başak'ta da işte orada bir genç kız e, esasında, e, dolayısıyla Nedime gibi böyle ya da cariye gibi genç.
Hmm.
Çünkü bu burç saflığı ve temizliği ve rafineliği, inceliği de anlatır aynı zamanda. Dolayısıyla burcun esasında sembolünde bir e, korozyon <laughs> olmuş, zorlanma olmuş ve burcu anlamak zorlaşıyor esasında.
Evet, evet.
Ben esasında Saka da e, eski devirlerde su satanlara Saka adı veriliyormuş.
Anladım.
Ve özellikle orduda mesela su taşı.
Ben de saka deyince siz hep kuş geliyor aklıma.
Çoğu tabii öyle de anlaşılıyor ama sakanın böyle bir anlamı var esasında.
Evet, iyi ki açıkladınız.
Tek en çok anlam saka. Yani ben tabii bu bir Galata olduğu için, Galata meşhur olduğu için insanlara tabii şöyle geliyor. Bana da mesela kova biraz garip geliyor. Ben çünkü kova burcu, yani ne demek kova, leğen falan mı yani bu?
Kova. Kova ne?
<laughs> Esasında bir insan daha çok anladı.
Doğru.
Çünkü burcun insanlıkla da alakası var genel olarak.
Doğru. Doğru. Peki Başak'a ne derdiniz?
Başak'a da tabii esasında yine Latince, bu İngilizce'de ya da İtalya mesela Virgo, yani esasında tabii bakire burcu demek gerekiyor.
Evet, Virgo. Evet, Virgin'dan geliyor Virgo.
Evet, o da tabii biraz daha insanları demek ki zorluyor doğal olarak.
Evet, olabilir.
<laughs>
Peki efendim, Kova burcuyla devam edelim.
Evet.
En azından Saka'nın e, bir kuş türü olmadığını, su satan kişi olduğunu ve kova demekten daha anlamlı olduğunu ve altyapısının da...
Heh. Olmadığını. Evet evet, insanlar türlü spekülasyonlar ürettiler.
Evet.
Mesela ben Saka dediğim için acaba bir şeyin reklamını falan yapıyormuşum gibi falan, hiç alakası yok esasında.
Aa, yok. Evet, çok iyi anladım şimdi.
<laughs> İnsanlar tabii böyle konuşabiliyorlar. Okey, şimdi e, Kova burcuna bakıldığında esasında biraz toprağa yönelik, gayrimenkule yönelik bir takım evdeki ya da ailevi konuları canlandıran, destekleyen, destek alabildikleri unsurlar olabilir.
Kova burcunu neler bekliyor Mayıs ayında?
Bu hem bir evde genişleme de olabilir olumlu anlamda. Yani hem duygusal anlamda hem maddi anlamda bir pozitiflik var esasında ve yirmi üç Mayıs'tan sonra da bence hani vur patlasın <laughs> çal oynasın. Çok biraz böyle tatil, hareket inşallah yapabiliyorlarsa Yani böyle daha fazla mutlu olabilecekleri, daha çok eğlenebilecekleri hem aşkta hem de keyif veren konularda ve kendileriyle alakalı mutlu olmak.
İnşallah. Böyle şey duygusuyla uyandım bu sabah. Mutlu olalım, birbirimize mutlu olmayı hatırlatalım. Mutluluğun aslında o kadar da uzakta olmadığını, bunu kendimize hatırlatarak da, evet, yani mutlu olmanın kolay bir şey olduğunu birazcık kendimize birkaç kez hatırlatsak sanki gün içinde mutlu olacak bir sürü detay bulabilirmişiz gibi.
Bakış açımızı değil mi? İşte o, evet. Evet. Ve bir tercih esasında.